Üç farklı Türkiye makyajı yapıyorum. İlk makyajım biraz böyle silik oldu. Bunu erkekler de rahatlıkla yapabilir. Yani istiyorsanız diğer makyajları da yapabilirsiniz. Kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Play-Doh'un yüz boyaları diye geçiyor. Pigmentleri aşırı yoğun değil. Üst üste geçtikçe biraz daha renkleri artıyor. Şimdi birazcık rimel ekliyorum. Az önceki makyajın neredeyse aynısının daha belirgin pigmentlerle olanını yapıyoruz. Böyle sonra ise kırmızı bir eyeliner kullanıp onunla çizgi çiziyorum. Şimdi biraz o çizgimi kalınlaştırdım. Daha bayramsı bir görüntü elde edeceğim. Eyelinerım bitiyor ya. Çok iyi boyamıyor şu an o yüzden. Aynı işlemi yüzümün diğer tarafına da yapıyorum. Kusursuz çizgiler çizmeniz gerekmiyor. Böyle ince uçlu bir fırçayla sonradan düzeltebilirsiniz. Ve dudağıma da kırmızı ruj sürüyorum. Beyaz far sürmek istedim. Öncesinde biraz kapatıcı uyguluyorum. Rimel sürülmüş göze kapatıcı uygulamak da pek mantıklı değil ama hadi neyse. <laughs> Sonuna kadar kullandığım beyaz farımı gözüme uygulamaya çalışıyorum. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Kırmızılığı biraz daha arttırıyorum. Bu tarafa da eyeliner çekelim. Tüm göz eyeliner çekmeyi sevmiyorum. Sadece kuyruk yapacağım. Ay, sadece kuyruk yaptım. Bir de göz pınarlarına yapıyorum. Dudağıma geçtiğim rujla birebir aynı renk olması için. Göz kalemi gibi gözümün içine biraz da dışına sürüyorum. Rimelim biraz bozulduğu için böyle tekrar üstünden geçiyorum. Açmak isteyenler için böyle alt kirpiklerime bol bol maskara bazı sürüyorum ki beyaz rimelmiş gibi dursun. Bir diğer seçenek olarak da ay ve yıldız çizeceğim. Eğer ay çizmekte zorlanıyorsanız önce bir kapağın yarısını böyle boyayın. Daha sonra ise istediğiniz yere koyup bu şekilde yapıştırıp çekin. Sonra ise kolaylıkla böyle içini doldurup aya çevirebilirsiniz. Yıldız daha kolay çizebilmek için önce böyle bir kalemle hatlarını oluşturuyorum. Şimdi ise su bazlı eyelinerımla boyayacağım. En son hoşumuza gitmeyen yerleri böyle kulak çubuğuyla temizleyebilirsiniz. Son makyajım da böyle oldu.